Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Herkese yepyeni bir villa videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün villada yepyeni bir şey keşfettim. Şu merdivene doğru bir inelim bakalım. Kaç kişi iniyor oğlum? Bayağı kalabalık. Ee, yeni bir şey keşfettim. Şimdi iner inmez göstermeye çalışacağım. Şuraya da bir kişi indi ama. Şöyle buraya gelip Andy emojisini kullanınca böyle görünmez olabiliyorsunuz ama bir dakika, şunu biraz daha yukarıda yaparsam bacaklarım gözüküyor. Böyle fark etmiyorlar zaten. Bacak biraz gözüküyor sadece. Ayağım gözüküyor. Hop, bir varım bir yokum. Bir varım bir yokum. Aha, şurada adam var.
Marked a location.
Şuradan bir silah alırsak şimdi size detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. Adam geldi ya.
Tony, eline sağlık kardeşim.
Salam gaga.
Eline sağlık hacı abi, bitir bitir. Oo, bak da yapıyor, bak bak. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Ah,
Ka- kayıttayım, video çekiyorum.
eline sağlık kardeşim, bitir istersen, ben çok beklemeyeyim.
Eyvallah. Senin sesin Azerbaycanlı'ya benziyor.
Yok, ben Türk'üm ya.
Bitiriyorum o zaman. Kendine iyi bak.
Eyvallah, eyvallah sen de kardeşim, görüşürüz.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> bu şekilde. Bak, arbalet de bulduk bu arada. Ebeni sikim ya. Kaydı.
Abi bak set.
Reis, reis videolarım bayağı eğlenceli
Abi bak set.
seksen üç R P'li olan uçak
ya.
Eyvallah adamsınız.
sahibi benim.
Kanka sana diyorlar sana.
Ben
Duyuyorum duyuyorum.
Yapma kardeşim benim.
Bakalım trolleyeceğim size.
Abi ne yapıyorsun abi?
Müptezeller.
Kral kral.
Bu dünya böyle kardeşim.
Selamünaleyküm yavrular.
Lan çatıya inememişim ben.
Oğlum bunlar çok güçlü.
Dur kardeşim geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Ne yapıyor oğlum bu?
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
<laughs> Oğlum kurgu gibi oldu ama o ne bileyim bu ne yapıyor oğlum, görmedi beni. Mert fark ettin mi sen adamı bilmiyorum. <laughs> Bö amına koyayım. Bö.
Oha amına koyayım. Oha lan.
Korktun mu kanka?
Altıma sıçtım, anasını satayım.
Canın kasmış senin.
Amına koyayım. Oğlum altıma sıçtım lan.
<laughs> Canın kaç kaldı kanka?
Kanka canım yarıdaydı ama öldürseydin yemin ediyorum oyunu silerdim.
<laughs>
Harbi silerdim bak.
Video çekiyorum ya.
Eline sağlık ama güzeldi.
Eyvallah.
Güzeldi ama.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Tonit bana kafanı atsana.
Hayır, kafama atamam, video çekiyorum.
Al lan al, al attım al.
Tamam.
Alın çıplak yaptınız beni. Alın.
Tonit atsana bana kıyafetini. Alırım onu senden ama.
Baba dedi baba. Anne dedi. Babaanne demiştir o. Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Otomatik şey oldu.
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bu ne oğlum amına? Bakın.
Kanka selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan amına.
Kanka vurma vurma oğlum. Oğlum kim vurdu? Ananı s**eyim Furkan, korktum.
<laughs> Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken sadece iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya beğeni atmak. Ayrıca bu videoyu izleyip kanala hala abone olmayanlar varsa abone olarak beni çok mutlu etmiş olur. Destekte bulunan herkese teşekkür ederim. O zaman videoya devam ki.
Kanka gönderdim sana kızı.
Niye?
<laughs> Şey hayır fark etmediler. Şu tarafa doğru koşun bakayım. O da ne var dedim.
Selamünaleyküm.
Baba yanına geliyor.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan tümüyü kapatmışım.
Şey, eee, biz seni A F K sandık da.
Ha.
Ne kadar komik ya.
Adam geliyor lan, adam geliyor, çekil.
Ağzına sıçayım. Korktum manyak.
Bak nasıl kaçıyorlar. Öldüler onlar. <laughs>
Kanka dur kanka.
Ağzına sıçayım, tavana geliyor lan.
Nereden vurdu lan? Tavaya mı gittin?
Adam <laughs> tava fırlattı kanka, görmen lazım beni.
Adam tava fırlatacaksa biz de pala fırlatırız oğlum.
Ya hak!
Oha!
Oha!
Gördün mü?
Gördüm.
<laughs>
O pala nasıl değdi lan adama?
Bilmiyorum. <laughs> Oğlum onu iyi ki kayda aldım ha. Çabuk gel, çabuk gel.
Arkamda.
Kanka beni... Aa, dur öldürme bunu.
Bizi koruyun, bizi koruyun.
Bunu öldürme.
Koruyun, koruyun.
Adamlar sıkın siz. Güzel.
Tepe var, tepe var. Tepe buraya bakıyor şu an.
Tepe mi? Nerede lan? Sıçtık.
Ağzın arkasında tepe var.
Ağzına sıçayım kaç.
Mert al bandaj. Mert al.
Ver ver bandajı var.
Bana da mı kızar?
Mert al pompalı.
Aha pompalı. Aha en sevdiğim pompalı.
Aa, gel pompalı mermisi vereyim.
Aa, tutamadım.
Dur dur dur.
Şey sal. Kız kit yok mu? Kit kit.
Ben kitim yok. Ne yapacağım ben kit? Sargı bezim var benim. Ne oldu lan bu gitti. Gitti bu.
Villada rakipleri. Aha.
Ananı satayım.
TikTok istedim. Aha.
Dur dur dur.
Ya daha yeni sargı bezi bastım
Git adama bak sen.
Dur sessiz olun.
ya.
Ayak sesi kasıyor.
Hayt aa.
Bina içi var. Aa çok ayıp ya.
Aa. <laughs> Şaka yaptım lan.
Aa. Şaka yapmış.
Mert ama o orak orak çok iyiydi
Şakacık.
Gel kanka buraya gel.
ya.
Kanka buraya gel.
Biz bitti.
Kankası.
Mert sen gel buraya Mert. Aha o da öldü.
Allah'ım ya. Ayıp ya. Niye başkasıyla Ne yaptın lan?
Vurdun mu? Vurma kimseye.
Ben vurmadım, sen mi vurdun?
Ben bot vurdum. Geliyor.
Beni görmedi lan.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Niye bu kadar tatlısın?
Lan oğlum. <laughs> Vur şunu. Kolsuz Mert.
Ağzına.
Kolsuz Mert. <laughs> Ne haber lan? Göt.
Altına sıçtı.
<laughs> Al ebeni sik.
Ağzına sıçtın ya.
<laughs> Ben de korktum. Selamünaleyküm. Kıyafetlerimi alma ya.
Ne? Aa dur dur.
Hı?
Bir şey duymuyorum silah seslerinden. Yat şimdi vuracaklar seni.
Oğlum dayanmıyor bu. Cidden.
Sesi kısayım. Şimdi söyle.
Ay gelme. Lan aşağı düşeceğim.
Mardatone, tafam kardo.
Aa tava atıyor lan. Manyağa bak.
Merhaba. Sen YouTube'dan mısın?
Evet.
Ana var ana var.
Hakan tut.
Lan nasıl kaçtı lan? <laughs>
Lan manyak.
Silahlı adam gibi öldük.
Anne sikeyim.
Allah rahmet eylesin.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
<laughs>
Amin.
Aa, kafama vurma abi. Bir daha.
Ağzına sıçtılar mı? Öyle yumruklarsan öyle ağzına sıçarlar işte. Bö.
Ne yaptın lan?
Böyle işte rakipleri korkutuyorum ya, video çekiyorum.
Adam adam.
Güzel taktik bak. Güzel taktik. O ayakkabıları olmasa. Oğlum şimdi bir bombaya gitmek. Mert sen niye oraya gidiyorsun?
Ağzına sıçayım ya.
Herhalde.
Helal helal.
Ben gideyim mi? Buradan uzaklaşayım ben. Uy. Oğlum benim yüzümden öldüler lan. Bizimkiler de onlar bu arada. Bö. Bö. Bö.
Kara köpek seni.
Abilerim, ablalarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Allah rızası için, bokunuzu yiyeyim, videoyu beğenip kanala abone olun. Şimdiden teşekkürler.